Uzlaşmaya vardın mı? Varmadıysam şerefsizim. O zaman son göreceğiz. Ne kadar, ne kadar uzlaşmaya vardın göreceğiz son kartta şimdi. Sen orada her tarafın vardım desen olur. Son kart. Uzlaşmaya vardın mı? Vardın. Şimdi papaz oldun işte. Ne oldu? <laughs> Sebep? Oğlum köklü kararlar alıp gölgelerin gücünü arada yardırman gerekiyor. Yer mi? İşte o da hafta, önümüzdeki haftanın sonunda yer, yer mi yemez mi şerefsizim? Hadi Sayın Başak. E, aşağı ne diyor? Aşağı köy diyor ki sen madem hunharca yardırıyorsun, gardını aldın mı bari? Çıtanı belirledin mi? Ha, orada sıkıntı büyük. Çünkü çıtanı belirlemezsen elde avuçta hiçbir şey kalmaz uzlaşmanın sonunda. Verirsin elindeki avucundaki her şeyi. Aman aman yeter ki evet yok ya. Ama o köklü kararları sen vereceksin. Onu nasıl yapacağız? Elde avuçta bir şey kalmayınca. Ne yapacaksın? Ne yapacağını ben söyleyeyim. Yusuf Yusuf köşeye sıkışacaksın. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf sayın Yusuf. O son boku yemeyecektik. Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf Yusuf. Ama geç, geçti, geçti yapacak bir şey yok. Çünkü güneş bir numaralı evde tutuluyor. Köklü kararlar. Hadi. Yusuf Yusuf. İşinizi